Seni sevdiğimi, iliklerimi donduran senin yokluğunda yıldızlarla tek tek konuştuğumda anladım. Asırlardır milyarlarca aşıkların ihanet yüklerini taşıyan serseri yıldızlar anlattılar seni bana. Eğer gerçekten istiyorsan onu baktığın her yerde görebilirsin dediler. Ben de her yağmur yağdığında birikmiş minik su birikintilerine her bakışımda ayın yakamozunu senin gözlerin sandım. Seni tanıyan ve seni saklayabileceğim bir yıldız aradım gökyüzünde. Çünkü senin saflığın ve güzelliğini etrafını yara kabuğu gibi sarmış, sahtekar, kokuşmaya yüz tutmuş, ihanet kokan bir yaşamın içinde saklayamazdım. Veya kıyıya vurmuş ölü balıklar gibi kirlenmiş bakışların içine. Şimdi bir yanımda kirlenmiş bir dünya, bir yanımda tertemiz sen varsın. Ben bu yaşamı değil, sevdiğim, ömrüm dediğim seni seçiyorum. Her akşam ayrı bir yıldızın anlattığı masallarda dahi bulamadığım tüm güzelliğin ve saflığınla seni, seni her gün üzerine koyduğum bir aşkla gökyüzüm yapıyorum. Ve yokluğumda seni bana anlatan yıldızlara emanet ediyorum.